Arkadaşlar hepiniz E A F C yirmi dördün yeni videosuna hoş geldiniz. Kadroda yeni isimler var. Birkaç tane değiştirdim kadrodaki isimleri. Arkadaşlar kadromuz bu şekilde. Kadroya Joe Gomez, Lee Kang-in, Caicedo eklendi. Takım bu şekilde oynayacak. Cesinha kartını sonunda fullledim. Ve buna çok daha iyi bir e, şey Evo geldi, onu yapamıyorum. Kesi devam ediyor, onu da tamamlayacağız. Joe Gomez'i deniyorum şu an ama Blanc kesinlikle daha iyi, bunu söyleyebilirim. Sadece Joe Gomez upgrade aldı. seksen altı hızlı oldu. seksen defans var. Evet, maça girebiliriz. Çok basit bir gol oluyor. Yaya Toure. Lee Kang-in. Galatasaraylı arkadaşlar da Kopenhag'dan sonra bir darbe de bizden geliyor. Oo evet, evet, evet. Şimdi iyi ya, seksen üç çarpı yirmi alalım o zaman. Allah. Abi çok... Oha, double bile gelmedi oğlum. Beyler en iyi seksen beş overall geldi galiba. A. Oğlum bu nasıl kadro be? Szoboszlai yapmış kanka adam. Zidane. Oha. İyi kadro. Oğlum ne yaptı oğlum? <coughs> Ne açıyorsun lan? Ha, okey. Açsana direkt ya, direkt bak. Ay. Üzer miydi? Adam Kudüs Evo yapmış kanka. Onu git ne yapıyorsun biliyor musun? Quicksel'le onu kanka. İspanya merhaba. Aa. Aa! Eusebio çıkardı oğlum adam. Oğlum yok artık ya. S B C'si geliyordu ya. <laughs> Kanka inanmıyorum ya. Ne kadar iyi oğlum. Benim R T G'imde böyle şeyler olmadı abi. Kanka Joe Gomez'den banger bir gol yedim ya. Lee Kang-in. Yeni adamım. Kanka Lee Kang-in bayağı iyi lan. Ha? Gol yedim amına koyayım da. Lan.
Of! Reverse. Yani D D gelir gibi algıladım. Bence de gelir. Oğlum Lee Kang-in. Ta, hiç taviz vermiyor. Yaya Toure. Ay sikeyim, ben de gol yedim ya. Sikeceğim ya. Hiç odaklanamadım maça ya. Ay sikeceğim ya. Yenildim. Kanka sekiz sıfır kaybettim maçı. Amına koyayım. Bir tane gol atmam gerekiyordu ya. Görev için. Güzel kadro yapmış herif. Mbappe. Lee Kang-in. Bayağı iyi. Kanka Brolin'e kafa vurdurdular ya. Mbappe. Yine orada. Mbappe. <clears throat> Adam Haaland'la gol atmaya çalışıyor. O kadar bir görev yaptığı belli. Ben hala gidiyorum başka adamı tutuyorum ya. Sikeceğim Alisson'u ya. Ah sonunda be. Lee Kang-in. Mbappe. Oğlum Lee Kang-in bayağı iyi lan. Mbappe.
Penaltı. Yes. Mbappe. Ah be, o ince vuruşumu denedim ya. Ay amına koyayım ya. otuz tane faul yaptım amına koyayım. Sanki sola ya. Sağ. Ortaya. Oo, Lee Kang-in. Baskıyı yaptı, golü attı. Zidane. O da partiye katılıyor. Mbappe. Ha geliyor ya. üç buçuk milyonluk bir kart bu gerçekten. Geldi. Herif güzel kurtardı da. Dönen top. Ben kalbin orta yerinde bir namlu. Vay amına koyayım, ne güzel atak yaptı herif bana ya. Dodo. O da atıyor. İlginç. Bayağı hiç gol attığını bilmiyorum. Oğlum bu nasıl bir gol amına koyayım? Ne oluyor ya? Kanka yok artık, bunu atıyordu herif ya. Plase trade hiçbir şey yok. Ne kadar iyi vurdu amına. Kanka inanmıyorum ya. Orospu çocuğu nasıl bunu kal alamıyorsun ya? Amına. Orospu evlatları. Bu nasıl momentum lan? At amına koyayım.
Hay ananın amına koyayım. Yediğim gole bak. Kanka siktir. Ay ananı sikeyim ya. Ay ananı sikeyim ya. Bu ne bahtsızlık oğlum. Arkadaşlar gerçekten momentumla kaybettim maçı. Yani bu kadar olmaz ya. O kadar önde götürüyordum ki maçı. Hiçbir sıkıntı yoktu. Tamamen saçma sapan bir şeyler olması gerektiği için oldu yani. Kanka çok saçma ya. Çok saçma ya. Sinirlendiğim için oynayamıyorum oğlum. Sinirleniyorum çünkü az önceki maçı da çok kötü kaybettim. Bravo Lee Kang-in ya. Attacking position'ı aşırı iyi yani herifin. Hadi ya. Ne pas be. Oğlum çok iyi oyun be. Mbappe'ye bak ya. Amına koyayım çok iyi adam ya. Mbappe. Boş kaleye çakıyor. seksen üç çarpı yirmiyi açtık. Playoff'larda sekizin iki loss yaptık. Neyse şu paketlerimizi açalım bari. Bir tür bir sürü paketimiz birikmiş oldu bu vesileyle. Brazil, M O, Arthur, Joelinton, Gulácsi. Hayda. Bir şey açtım ama. Oo. Yok. Aa, Talisca. Güzel lan, Talisca iyidir. otuz dört K. Bence kritik bir anda bu daha pahalıya gidebilir ve bizim ihtiyacımız daha iyi olabilir buna. seksen üç çarpı üç. Rafinha geldi. Arkadaşlar merhaba. Klasik olarak yine paket açacağız. Şu an durumlar şöyle. V L playoff'larını oynadım ve kadroda özellikle Lee Kang-in'den memnundum. Caicedo'dan da genel olarak memnundum. Şimdi Caicedo yerine yeni bir kart yaptım arkadaşlar. Onu kullanacağım. Tiki Taka Plus'ın olması ve onu da bırakıyorum. Radyoaktif kart olması bunu bayağı iyi yapıyor. Defansif olarak savunma trait'i yok. Ama bence oynayabilecek bir kart. Çünkü yanında da zaten Yaya Toure oynuyor. O da savunmasını az çok yapabilen bir kart.
Şimdi ne yapacağız? Öncelikle paketleri açacağım. İyi paketler var ama önce de bir promoyu yorumlamam doğru olur diye düşünüyorum. Ha, bu arada Joe Gomez'den de çok memnun kalmadım. İyi kart ama böyle bence daha starter squad kadrosu gibi. Arkadaşlar Mbappe kartı geldi. Bu olacak iş değil zaten. Harry Kane geldi. S B C geldi. Fiyatı sanırım iki yüz K civarı. Bukayo Saka geldi. dört dört gelmiş sonunda. Gerçekten dört dört gelmezse artık siktirin gidin diyecektim. Bu kart bayağı iyi bence. Yani bayağı iyi duruyor. Luis Alberto kartı geldi. Objektif olarak plasa trade var. Barella geldi. Barella'ya baktığımda Barella da bence gayet iyi duruyor. Onun da defansif traitleri biraz düşük. Şeyine baktığımda, statlarına baktığımda gayet yeterli. Bellingham kartı bayağı iyi gelmiş. Bellingham'ın niye bu kadar iyi olduğunu soracak olursanız arkadaşlar Bellingham'da top kesici Playstyle Plus ile gelmiş. O çok ekstra. O zaten e, şey dayanıklılığı çok yüksek olduğu için normalde onda olan amansız Plus burada şey olarak gelmiş. Normal geliyor. Cancelo iyi. Hummels çok koşturmamak lazım. yetmiş altı base okey aslında Hummels için yani kötü değil kesinlikle. Alvarez dört dört bence yok ya. Rodrigo iyi bir kart. Dead Ball Plus'ta gelmiş. Taremi yani Foden. Dribbling iyi. İçeride döner bitirirsin ama bilmiyorum. Ziyech kartı gelmiş. Oynatılabilir. Yani herhalde çok uzun zamandır Team of the Group Stage Türkiye'den bir oyuncu görmemiştim. Colton ve Raum gelmiş. Raum iyi bir kart. Almanya Ligi'nde tercih edilebilir ve bu kart da hiçbir şekilde tercih edilmeyecek bir kart. Sonuç olarak yorumlarım bunlar. Ee, şimdi açacağımız paketlere gelelim. seksen yedi artı temel veya Centurion'lar ikon yükseltmesi var. Arkadaşlar bir de böyle bir eleman geldi. Ya bunun hakkında ne düşünmem gerektiğini bilmiyorum. Bu çok çok iyi duruyor. Yani yapıp kadroma ekleyebilirim aslında. Yani niye olmasın? Öyle çok şey yapmak istemiyorum hani o Eusebio hemen yapayım falan demek istemiyorum. Çünkü kadro zaten aşırı meta devam ediyor. Bakalım nasıl bir yol izleyeceğiz. Evet, on iki bin aldık. Şimdi bunu hemen paketlerimizi açalım. Öncelikle beş yüz binlik paketi açıyorum. Zaten ilk bunu açıyorum. Hiç şeysiz. Evet, Team of the Group Stage geldi. Evet. Üstü biri gel. Aa, Hero kart geldi. Durun. Wow, ne kadar kötü. Evet, kafam biraz karıştı. Ranieri geldi. Bayağı ulan Eder Militao falan da geldi. Güzel güzel. Dur. Kötü paket değil. Seni alacağım. En iyi sensin. Yine seni alacağım. Senden vazgeçemem. Vazgeçersem şerefsizim. Ee, Baresi alalım. Baggio'yu kullanmayız. Abi ben bunları niye... Kanka şun adamları niye yanında kafasının üstüne çarpı iki koyamıyor musun ya? Ben de ben de beş tane Casemiro olamıyorum abi. Bu ne saçma iş ya. Şimdi uğraş dur. Evet, bu artan oyuncularımızla Team of the Week'e basıyoruz.
Yani Klaus alacağım. Bir tane daha inform yaptım. Oo, Szoboszlai. Fena kart değil bu arada. Bunun iyi bir Evo'su var. Evet arkadaşlar, şimdi beklenen an. Daha sekiz bin beş yüz elli F P'm var ama şu Centurion'u bir açalım. Bakalım ne çıkaracağız. Ah, Hollanda çok tehlikeli sular var ya. Her çok fazla şey çıkarabilirsin Hollanda'dan. Cruyff da çıkarabilirdik yani. Çıkaramadık ama Cruyff da çıkabilirdi. Şimdi dört yüz binlik bir paketim var, onu açıyorum. Evet, bir şey geliyor. Ziyech geldi. Ziyech'in üstü biri var ama. Gravenberch mi? Okeyim Gravenberch'e. Kim bu? Boniface. Güzel. Bol seksen sekizde. Bunları basacak bir şey bulmak lazım yine ve yine. Abi gerçekten adam yapamadığım için bunları harcıyorum şu an. Uğraşamıyorum ya. Bu daha mantıklı abi. Kimi üstü kim geliyor? Alisson. Güzel. Ee, bunları şey yapabiliriz artık ya. S B C'ye basabiliriz. Kime basacağız? Açıyorum. Haydi oğlum. Blank verme lan. Yani stoper bolluğunun içinde Desailly'e ihtiyacım hiç yoktu aslında ya. En azından blank gelmedi diyebilirim ya. Şu an başka hiçbir şey diyemem. Arkadaşlar o kadar çok stoperim var ki şu an. Bunu açalım. Oo. Bronze. Ama şey değil. Double değil. İyi mi bu acaba ya? Boyu kaç? Bir altmış dokuz. Bir tane daha açıyorum seksen üç çar. Ya bundan bir Mbappe bekliyorum artık ya. Anasının ama dedi zaten, bunu verdi. Okey. Şunu açalım ya bir tane. Hiçbir şey gelmiyor. Haaland. Haaland. Ama hayır. Çok kötü paket. Şunu da açalım. Bak burada bir tane daha var. Bu ne? Marta mı bu? Aynen. S B C'ye basmaktan artık ezberledim kim olduğunu. Aa, budur ya. seksen altı üstü oyuncu garanti. Amına koyayım, Kante verdi. Double da değil yani. Bir tane seksen altılık verme garanti dedim. Adam gitti Kante verdi ya. Abi şunu da açacağım ya. Son paketim de bu olsun.
Geldi bir şey. Bok gibi paket verdi ya. Haydi oğlum. Rangers'tan Tavernier geliyor. Kanka şunu açacağım önce. Hadi ya, double'sa. Kvaratskhelia mı? Vay vay vay. Hiç açmamış bile olabilirim paketten ya. O kadar alakasızım Kvara'yla. Kimi? Yok, Oberdorf. Yanında da başını alırız herhalde. Ralph'ı yedi yüz otuz altı K'da paramız oldu. Bu parayla alacağımı düşündüğüm bir oyuncu var aslında. Ben aklımdaki oyuncuyu size gösteriyorum. İsmini yazarken anlayacaksınız gerçi de. Arkadaşlar olay bu gibi ya. Onun çeviklik dengesi bir düşük de ben nedense bu kartın çok çok iyi olabileceğini düşünüyorum. Bunu deneyeceğiz bu kartı. Yani denesem mi siz de yorumunuzu yapın. Ee, kadroya kime eklememi istediğinizi söyleyin. Kadro bu şekilde abi. Yani buraya daha kime ekleyeceğiz bilmiyorum. Bu Bennacer'i deneyeceğiz falan filan. Inter Milan. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.